Arkadaşlar, şu başıma gelene bir bakar mısınız? Böyle bir şey ilk defa başıma geliyor. Şu şerefsiz, bu şerefsiz, haysiyetsiz. Burada yani bütün kuşlar ya, bütün 3-5 tane kuş hariç hepsini telef etmiş. Hepsini. Nereden baksan 100 tane kuş. Nereden baksan. Ben böyle bir şey görmedim ya. Be şerefsiz. Nasıl becerdin? Bu kadar kuş nasıl uğraştın sen? 3-5 tane kuş hariç. Hepsi yatağa gitmiş, kutusunu öldürmüş. Şuraya bakar mısınız? Böyle bir şey yok. Allah aşkına şimdi ne yaparsınız? Siz olsanız bir kediyi ne yaparsınız? He, ya kellesini mellesini koparmış şerefsiz. Kelleleri melleri koparmış. Ha. Şimdi ne yapayım ben bunu? Bütün onca senenin ürünü, onca senenin emeği bir tane bu şerefsiz yüzünden heba oldu. Lan nasıl sen nereden girdin şerefsiz? Girecek yer de yok. Ne yapayım ben bunu? Allah la ilahe illallah Muhammed Resulullah. Şimdi bu mübarek ayda ne yaparsın arkadaş? Ne yaparsın? Şuraya bak ya. Kafayı yemek elde değil. Vallahi elde değil. De nereden girdin sen mübarek ya? Yerini bulamıyorum. Allah Allah. Ne yapayım bu şerefsiz şimdi? Burada hiç öyle bir yer yok. En ufak bir delik yok. Ha burada ufak bir şey olduğuna mümkün değil. Yok abi. Yok. Mahvetti bizi. Vallahi yılların emeklerini mahvetti. Sen yaptığını ben yapmayacağım. Çık git şerefsiz. Mübarek kardeşim. Günah girmiyor. Çık lan. Çık. Çık. Şu da evde kovalayayım bari. Allah belanı versin. Allah belanı versin. Çık, çık. Defol. Hadi. Ya. Ne yapayım? Mahvetti beni ya. Böyle vallahi mahvetti, billahi mahvetti ya. Allah'ından bulsun. Neyse arkadaşlar. Şimdi buraya temizlemesi var. Allah beterinden saklasın. Ne yapalım? Da hayvanlara yazık oldu.